Cuma, Cumamız günümüz hayırlı mübarek olsun inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nahmeduhu ve nesteinuh ve nestağfiruh. Ve neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittekullah ve eti'u. İnnallaha me'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve eta'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masir. Sadakallahu azim. Rabbimiz Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet-i kerimede, Amener Resulü olarak bilinen ayet-i kerimede bize öncelikle temel iman umdelerini bildirmekte. Resulullah Aleyhisselam'ın öncelikle Allah'a iman ettiği ve kendisine indirilen Kitab-ı Kerim'e iman ettiği bildirilmekte ve kendisiyle birlikte olan müminlerin de Allah'a ve Kitabullah'a iman ettikleri ifade edilmekte. Sonrasında da peygamberlere, rasullere iman ettikleri, onlar arasında bir ayrım yapmadıkları bildirilmekte. Ve sonrasında Rabbimiz temel mümin tutumunu ifade eden bir ifadeyi bize öğretmektedir. Nedir? Semi'na ve eta'na. Evet, bu müminin aslında hayata bakışıdır. Hayatla ilgili temel yaklaşımıdır, şiarıdır. Allah'ın ayetlerini, İslam'ın ölçülerini mümin işittiği zaman ona karşı tutumu nedir? İtaat etmektir. Evet, Rabbimiz işittik ve itaat ettik. Semi'na ve eta'na. Bunun karşısında Rabbimiz mesela Bakara suresi doksan, doksan üçüncü ayet-i kerimede İsrailoğullarının bir tutumunu bize ifade eder. Ve onlar gibi olmamamızı, onların yaptığı gibi yapmamamızı, onların söyledikleri gibi söylemememizi bizden ister. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz geçmiş topluluklar iki şekilde zikredilir. Bir örnek olarak, bir de ibret olarak. Örnek topluluklar da değil mi gelip geçmiştir. İşte Ashab-ı Kehf örneğinde olduğu gibi.
Allah'ın Resullerinin çağrısına, davetine, Allah'ın dinine ittiba ederek tevhid akidesi üzere bir hayat yaşayan, bu akide üzere kıyam eden ve kıyamete kadar Rabbimiz tarafından insanlığa örnek gösterilen değil mi bir topluluktur. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de ibret alınacak, kendilerinden ibret alınıp içine düştükleri duruma düşürmekten kaçınacak topluluklardan da söz eder. Bunlardan birisi de malum İsrailoğullarıdır. Kur'an'da en çok ibret anlamda zikredilen topluluk İsrailoğullarıdır. Niçin? Çünkü İsrailoğulları Rabbimiz onları insanlar arasından seçmiş. Onları kendi vahyine muhatap ve dinine hizmetçi olarak belirlemiş iken emanete sadakat göstermemişler ve o Rabbimizin kendileri için belirlediği o nimeti kaybetmişlerdir. Rabbimiz onlardan İslam nimetini, İslam'ı taşıma nimetini almıştır. İşte onların dilinden bize bir ifade aktarır Rabbimiz. Bakara suresi doksan üçüncü ayet-i kerimede. Ve bizden onlar gibi yapmamamızı ister. Nedir o? Onlar demişlerdir ki peygamberlerinin çağrısı karşısında semina ve asayna, işittik ve isyan ettik. Tabi bu söz olarak mı söylenmiştir? Yoksa amel olarak mı ortaya konularak Rabbimiz tarafından söz formatında bize iletilmiştir? Bu her ikisi de mümkündür. Çünkü insan bazen kal ile düştüğü konuşur, bazen ve daha çok da aslında hal ile konuşur, değil mi? İnsan sadece kal ile, yani dili ile konuşmaz. İnsan hal ile de konuşur. Siz bir insana mesela çocuğunuza işte ekmek al yavrum dediğinizde o şunu diyebilir. Tabii ki babacığım, tabii ki anneciğim deyip gidip ekmeği alıp gelebilir. Ya da hayır ben almayacağım baba diyebilir. Ben almayacağım anne diyebilir. Bunu diliyle ifade edebilir. Birincisinde ne vardır? Anne babaya itaat, değil mi? İkincisinde anne babaya isyan vardır. Fakat şunu da yapabilir. Sözde hiçbir şey söylemeden anne babasının bu ricasını yerine getirmemekte nedir? Aynı şekilde diliyle ifade ettiği gibi aslında anne babaya isyandır. Anne babanın emrini yerine getirmemektir. İşte aynı şey Allah-u Teala'nın emirleri için de geçerlidir. İnsanlar Allah-u Teala'nın emirlerine karşı bazen dil ile de isyan ifade etmişlerdir. Günümüzde de böyle olmaktadır. Açık açık Allah-u Teala'nın ölçülerini, ahkamını reddeden, hatta gerçekten büyük bir talihsizlikle, cehaletle, haşa ve kella, kahrolsun şeriat gibi değil mi? Söylemlerle Allah-u Teala'nın dinine, ölçülerine isyan eden insanlar, topluluklar vardır. Ama bunun yanı sıra Allahu Teala'nın dinine, ahkamına, ölçülerine karşı bu şekilde bir tavır almayan, bilakis Allahu Teala'nın ölçülerini aslında kabullenip o ölçüleri de kendisi için din olarak kabul eden nice insan ve topluluklar vardır ki hal ile maalesef isyan halindedirler. Hal ile, kal ile semina ve atayna, işittik ve itaat ettik diyen nice fert ve topluluklar vardır ki halleriyle semina ve asayna demektedirler. İşte buna çok dikkat etmemiz lazım. Biz mümin olmak için işte Rabbimizin öğrettiği üzere demek ki mümin olmak Allahu Teala'nın ayetlerini bizim için bildirdiği, teklif ettiği hayat ölçülerini kabullenmek, iman etmek ve işittik ve itaat ettik teslimiyetinde onlara tabi olmaktır. Mümin olmak, Müslüman olmak budur. Fakat diliyle iman ettim, işittim ve itaat ettim deyip de haliyle, yaşantısıyla işittim fakat isyan ettim demek de maalesef insanların geçmişten günümüze yaygın bir tutumu olmuştur. Bugün şunu görüyoruz, bakın bugün en yaygın tutum budur. Fert ve topluluklar olarak insanların önemli bir kısmı, kendisini Müslüman kabul eden fert ve toplulukların önemli bir kısmı diliyle semina ve atana diyorlar. İşittik ve itaat ettik diyorlar. Bu ayeti kerimeleri okuyorlar. Bakara iki yüz seksen beş ve benzeri ayet-i kerimelerdeki bu ifadeyi okuyorlar. Fakat halleriyle maalesef dilleriyle söylediklerine muhalefet ediyorlar. Halleriyle işittik ve isyan ettik diyorlar. Çünkü Allahu Teala'nın bir emrini fiilen yapmamak o emre itaatsizliktir, isyandır. Allahu Teala namazı ikame etmeyi emrediyorsa bir insan, evet ben Allahu Teala'ya, onun kitabına, Resulüne iman ediyorum, onun emirlerinin hepsini kabul ediyorum, başımın üstünde diyor. Fakat haliyle işte namazını ikame etmeyerek Allahu Teala'nın emrine değil mi itaatsizlik yapıyorsa işte o semina ve atana değil, semina ve asayna hali üzeredir. Yani İsrailoğullarının hali üzeredir. Allahu Teala'nın olmayın dediği tutum üzeredir. İşte buna çok dikkat etmemiz gerekir. Huzeyfe bin Yaman sahabeden radıyallahu anh, ona deniyor ki nifak nedir? Münafık kimdir? Bu soru kendisine tevdi edildiğinde gerçekten son derece etkili bir cevap veriyor. Diyor ki münafık Diliyle söylediğini haliyle yalanlayandır. Diliyle Allah'a itaat ediyorum deyip haliyle Allah'a isyan edendir. Diliyle ben Müslümanım, yani Allah'a teslim ol. Müslüman nedir? Müslüman Allah'a teslim olan, kelime anlamı budur zaten. Müslim. Müslim teslim olandır. Allah'a teslim olandır. Allah'ın ölçülerine, dinine, ahkamına teslim olandır. Diliyle Müslimim deyip ama haliyle Müslim olmayan, yani Allah'ın ölçülerine teslim olmayan, Allahu Teala e, şunu yapma dediğinde yapan, şunu yap dediğinde yapmayan insanlar, yani Allah'ın emir ve yasaklarına pratikte, fiiliyatta ittiba etmeyen insanlar, Huzeyfe bin Yaman'ın ifade ettiğine göre nifak üzeredirler. Münafık tutumu üzerindedirler. Niçin? Çünkü dilleriyle halleri birbirini yalanlamaktadır. İşte mümin kalbiyle, diliyle ve haliyle Allah'ın ölçülerine tabi olandır. İman iddiasını hayatında ispatlayandır. Diliyle hali birbirini yalanlamayan, bilakis tasdik edendir. İman tasdik olarak hep nitelendirilmektedir İslam alimleri tarafından. İşte tasdik sadece kalple ve dille tasdik olmaz. Yeterli değildir. Asıl tasdik nedir? Fiiliyatla, amelledir. İşte biz bu bütünlükte İslam'a, Allah'ın ölçüsüne tabi olmakla mükellefiz. O zaman işte Rabbimizin öğrettiği üzere semina ve atana demiş ve halimizle Allah'a, Allah'ın dinine itaat üzere yaşayarak bu iddiamızı, bu ifademizi ispatlamış olacağız ki Rabbimizin razı olacağı halde ancak budur. Rabbim bizleri semina ve atana bilinciyle yaşayan, Allah'ın ölçülerine itaat üzere yaşama cehdiyle hareket eden, her anını Allah'a, onun Resulüne itaat üzere yaşama gayreti üzerinde olan salih, muvahhid kullarından kılsın.